Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir model çıkaracağız. Hem yapımı çok kolay, çok şık ve sade duran bir model. Hem erkeklerde hem kadınlarda hem de çocuklarda gidebilecek bir model. Yelek, süveter, hırka, istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz bu modelle. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olmayanlar varsa eğer abone olarak destek olursanız sevinirim. Bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abonelik tamamen ücretsizdir arkadaşlar. İsterseniz hep birlikte yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, ben ilmeklerimi attım. İlmeklerimizi 3 ve 3'ün katları olarak atalım. Artı 2 ilmek de kenar ilmeği olarak ekleyelim. Siz istediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. İsterseniz lastiksiz de örebilirsiniz benim gibi arkadaşlar. Çünkü lastiksiz de güzel duran ve kıvrılmayan bir model. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne alıyorum. 1, 2, 3 tane tersimi ördüm. Kenar ilmeğimle beraber 4 tane tersimi ördüm. İpimi geriye attım. 1, 2 kere doluyorum. Bir ilmek çıkardım. 1, 2 kere doluyorum. İkinci ilmeğimi de çıkardım. 1, 2 kere doluyorum ve üçüncü ilmeğimi de düz olarak çıkarmış oldum. İpimi öne aldım. 1, 2, 3 tersimi ördüm. İpimi geriye attım. 1, 2 kere doladım, çıkardım. 1, 2 kere doladım, yine çıkardım. 1, 2 kere doladım ve tekrar çıkarıyorum. 3 ilmeğimi 2 kere dolayıp çıkarıyoruz. Sondaki ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne alıyorum. 1, 2, 3 ilmeğimi boşaltıyorum. İpimi geriye attım. 1, 2, 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. İpimi öne aldım. 1, 2, 3 ilmeğimi boşalttım. İpimi geriye attım. 1, 2, 3 ve kenar ilmeğimle beraber 4 ilmeğimi düz olarak örmüş oldum. Ön tarafına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. 1, 2, 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Buradaki 3 ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi öne aldım. 1, 2, 3 ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi geriye attım. Buradaki 3 ilmeğimi örmeden diğer şişime geçiriyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Arkasına geçtim. Dördüncü sıramızı örüyoruz arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Buradaki yine 3 ilmeğimi örmeden bu şişime geçiriyorum. 1, 2, 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. İpimi öne aldım. Buradaki 3 ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi geriye attım. 1, 2 ve 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Evet, modelimiz çıkmaya başladı arkadaşlar. Birinci modelimizi bu şekilde kurmuş olduk. Şimdi ikinci modelimizi yerlerini değiştireceğiz. Buradaki yaptığımız işlemi ters örgülerimizin üzerine yapacağız. Bu işlemin üzerinde ters örgü olarak yapacağız. Yani kaydırma modelini uygulayacağız. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi düz olarak ördüm. 1, 2 kere doluyorum ve çıkıyorum. İkinci ilmeğimi de 1, 2 kere doluyorum, çıkıyorum. Üçüncü ilmeğimi de 1, 2 kere doluyorum, çıkıyorum. Yani bu şekilde uzatacağımız ilmeklerimiz bunlar. İpimi öne aldım. 1, 2 ve ters olarak örmüş olduğum, uzatmış olduğum ilmekleri. Yine ters örgümün üzerine geldim. 2 kere doladım. İkinciyi 2 kere doluyorum. Ve üçüncüyü 2 kere doladım. İpimi öne aldım. Yine ters örgümü örmeye devam ediyorum. 1, 2 ve 3 ters örgümü ördüm. Kenarda kalan ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2, 3 ve 4 ilmeğimi düz olarak örmüş oldum. İpimi öne aldım. 1, 2, 3 ilmeğimi çıkarıyorum. İpimi geriye attım. 1, 2, 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi öne aldım. 1, 2, 3 ilmeğimi çözdüm ve kenar ilmeğimi de ördüm. Ters örgülerimiz 4 sıra olana kadar aynı işlemi tekrarlayacağız. 1, 2 sıra oldu. 2 sıra daha yapacağım arkadaşlar. Yani şimdi 3. sıramı yapıyorum ikinci modelimde. Buradaki 3 ilmeğimi örmeden alıyorum.
İpimi öne aldım. 1, 2, 3 tersimi ördüm. İpimi geriye attım. Örmeden aldım. 1, 2, 3 ve kenar ilmeğimle beraber 4 tersimi ördüm. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. 2, 3, 4 ilmeğimi düz olarak ördüm. İpimi öne aldım. Örmeden aldım üçünü de. 1, 2, 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. İpimi öne aldım. 3 ilmeğimi de örmeden alıyorum. Kenardaki ilmeğimi ters olarak ördüm. Hemen bakıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 sıra örmüşüm. Şimdi yine ilmeklerimin yönlerini değiştireceğim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2, 3 ve 4 tane tersimi ördüm. Ve bunu düz olarak örüyorum. 2 kere doladım, çıktım. 2 kere doladım, çıktım. Evet, düzleri ikişer kere doluyoruz. İpimi öne aldım. Terslerimizde 3 tane tersimizi örüyoruz. Tekrar terse geldim. 1, 2, 3 düz ördüm ve kenar ilmeğini de düz olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, modelimizin kurulumu bu şekilde olacak. Gördüğünüz gibi çok kolay ve her şeyde gidebilecek bir model. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Bu şekilde devam edeceğiz. İlk başta ne yaptıysak aynı işlemi uygulayacağız. Evet, büyük hali de bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok şık, çok güzel duran ve çok kolay bir model. Arkası da bu şekilde oluyor. Evet, inşallah sizler de beğenmişsinizdir. Bir videomun daha sonuna geldim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.